Rama sofranıza iki kat fazla lezzet getirir. Rama, iki kat süt, iki kat lezzet.
Çekilişsiz kurasız herkese Ege Seramik'ten yüzlerce bilgisayar seti bedava. Ege Seramik alın kazanın.
Yeni bir kelebek, yine bir kelebek.
Oo, nereden böyle?
Osmanlı Bankası'ndan yepyeni bir hesap açtırdım. HSMH, Sağlık Sigortalı Mevduat Hesabı. Sadece Osmanlı Bankası'nda var.
Osmanlı Bankası.
Çekilişsiz kurasız herkese Ege Seramik'ten binlerce armağan. Ege Seramik alın kazanın.
Bugünlerin en yeni, en gözde yatırım araçlarını izliyorsunuz. Devamı Saray bayilerinde.
Saray, akıllı yatırım.
Dibayla sağlam, Dibayla renk renk, Dibayla sağlıklı, Dibayla sıcak, Dibayla yere güvenli basacaksınız.
Dolar yıl sonunda ne olur bilemem ama bu yatırım çok
Saray, akıllı yatırım.
Kabak graten, Çin böreği fırında, ızgara köfte kömür ateşinde, bahçıvan kebabı yavaş pişmiş, kurabiye, fırın makarna, pizza, karides güveç, çikolatalı sufle.
Toprak fırın lezzetinde börekler, pizzalar, kömürde pişmiş gibi ızgaralar. Turboda modern yemekler. Bütün lezzetler aynı fırında. Arçelik multifonksiyon fırınlar her yemeği nefis pişirir.
Altın başak parlak renkler, olmayan güzellikler. Al beni, ör beni, işte beni, gör beni, al beni, ör beni, işte beni gör. Altın başak, al beni, ör beni. Altın başak, al beni, ör beni.
Nerede kaldın Adnan? Ha?
Nihavent makamında kaldım karıcığım.
Peki siz nerede kaldınız?
Bu yatırımcı bankamıza geldiğinde heyecanını saklamakta güçlük çekti. Böyle bir ilgiyi beklemiyordu. Kendini çok farklı hissetti.
Siz de mevduatınızı İktisat Bankası'nda değerli bir yatırıma dönüştürün. Gün İktisat Günü.
İktisat, sanki başka bir dünya.
Maxi, kadının dünyası, Maxi, moda, kişisel bakım, makyaj, Maxi, iş, ev, eş, çocuk, Maxi, sağlık, cinsellik, yemek, hobiler, Maxi, günü düzenleyen yeni bilgiler, pratik çözümler, Maxi, yaşama sevinci, Maxi, her hafta sizinle, Maxi, kadının ta kendisi.
Yardımcınız Dixie İlkbahar. Evinizin her köşesinde saatlerce süren ilkbahar kokusu, ilkbahar ışıltısı. Dixie, durulamadan tam temizlik, tam parlaklık.
Hürriyetten herkese büyük piyango. Boş yok, boş yok.
Bu kampanyada boş yok.
950 milyardan payınızı mutlaka alacaksınız.
Kupon pul Beklemek de yok.
yok, zar yok, yok. Oturduğunuz yerden kazanacaksınız.
Nasıl mı? Büyük piyango biletlerinizle.
Bu biletler çok değerli çünkü
bu biletlerde boş yok, boş yok.
Hürriyette izleyin.
Geleceğin ürünlerine bugünün fiyatlarıyla sahip olun. Beko'nun Kasım kampanyasını kaçırmayın.
Sansasyonu seven bir gazete haberi büyütüp şişirir. Oysa Milliyet haberi tüm iç yüzüyle verir. Tam 44 yıldan beri. Üstelik Yeni Milliyet'in haber sayfalarında şimdi daha iyi fotoğraflar, daha doyurucu, daha ayrıntılı haberler var. Yeni Milliyet'i çok seveceksiniz. Yeni Milliyet'te sayfa görüntüsü değişti. Milliyet değişmedi. Yarın Milliyet'le yeniden tanışın.
Yine nerede kaldın haylaz herif?
Dün gece teyzemlerde kaldım usta ya.
Peki siz nerede kaldınız?